Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün kıyır kıyır ağızda dağılan, üstelik derin dondurucuda uzun süre muhafaza edebileceğiniz bayatlamayan dereotlu tuzlu kurabiye tarifim var. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Hemen bu güzel tarife geçelim. Öncelikle odasında beklettiğimiz 125 gram tereyağımızı uygun bir kabımıza alalım. 1 adet yumurta sarımızı ekleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar toz şekerimizi ilave edelim. 1 çay kaşığı tuz ve 1 paket hamur kabartma tozumuzu ilave edelim. Kurabiyemizin kıyır kıyır olması için 1 tatlı kaşığı kadar sirke ilave edelim. Ve 2 su bardağı kadar unumuzu ilave ettikten sonra hamur malzemelerimizi güzelce yumuşacık bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Hamurumu yumuşacık kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. Yoğurma işlemimi tamamladıktan sonra yarım demet ince ince doğradığım dereotlarımı ilave edip tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumun kıvamı yakından da gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşacık kulak memesi kıvamında olacak. Şimdi avucumun içerisine hamurumdan parçalar koparıp yuvarlak şekli veriyorum. Kurabiye hamurlarıma şekil verdikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsime hamurlarımı diziyorum. Kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Kurabiye hamuruma şekil verdikten sonra öncelikle yumurta akına, sonra da çörek otu ve kavrulmuş susama batırdım. İlk önce yumurta akına batırdıktan sonra çörek otu ve kavrulmuş susama batırdım. Bu şekilde istediğim görüntüyü elde etmediğim için çörek otu ve kavrulmuş susamı aynı kasede karıştırdım. Sonrasında aynı işlemi yaptım. Önce yumurta akına batırdım. Sonra da kavrulmuş susam ve çörek otu karışımına batırıp hamurlarımın üzerini süsledim. Hamurlarımın hepsinin üzerini bu şekilde karışıma batırarak yapmaya devam ediyorum. Bu aşamaları hızlandırıyorum ki sizler de izlerken sıkılmayın. Kurabiyelerim gördüğünüz gibi hazır. Şimdi 180 derecelik önceden ısıttığım fırınımda yaklaşık 20-25 dakika aralığında pişiriyorum.
Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, kıyır kıyır ağızda dağılan en lezzetli dereotlu tuzlu kurabiye diyebilirim. Bu tarifimi sizler de mutlaka deneyin. Çok beğeneceğinize eminim. Uzun süre bayatlamayan bir kurabiye. Dilerseniz derin dondurucunuzda veya buzluğunuzda da uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ben çoğu zaman kalan kurabiyelerimi buzluk poşetlerine koyup ağzını sıkıca kapatıp buzluğumda muhafaza ediyorum. Böylelikle aniden gelen misafirlerim için veya canınız istediği zaman buzdolabından çıkarıp odasına geldikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Yakından da gördüğünüz gibi kıyır kıyır ağızda dağılan en lezzetli tuzlu kurabiye tarifi diyebilirim. İnanın bu tarifi denedikten sonra başka tuzlu kurabiye tarifi aramayacağınızı garanti ederim. Böylelikle bir tarifimin sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlerin desteğine her zaman çok ihtiyacım var. YouTube kanalımdaki bütün videolarıma ulaşabilmek için, anında tüm videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini de açmayı lütfen unutmayınız. Yepyeni, birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.